Arkadaşlar merhaba, Diziland YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda bildiğiniz üzere reytingi yüksek, kitlesi seveni bol olan dizilerin haberlerini ve videolarını yapıyorum. Evet, en son Kan Çiçekleri 17 Ocak 434 bölüm itibariyle final kararı aldı. Onlarca kitlesi var. Şaşkınlık ve şok içerisinde. Beklenmiyor bir final kararı. Artı yapımcıdan ve kanaldan duymadığımız bir haber. Hala bir açıklama yok. Derken Cannes Film Festivali'nden sonra Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel arasında bariz bir mesafe var. Bir soğukluk var. Belli sebeplere dayanıyor mu yoksa acaba menajer stratejisi mi? Çünkü dizide alınmış bir final kararı var. Artık bireysel kariyerler için mücadele edeceksiniz. Bir sonraki hemen şöyle söyleyeyim. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in hemen yan yana yine aynı bir projede olacağını düşünmüyorum ki zaten Barış Baktaş'ın projesi belli oldu. Yağmur Yüksel proje seçme aşamasında. Aralarında bir, yine söylüyorum, bir problem var mı? Bir soğukluk var mı? Yoksa yine söylüyorum bireysel kariyerleri adına bir menajer yönlendirmesi mi? Birbirlerinden uzak durmaları falan. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'i Dilber partner uyumuyla birbirlerine yakıştıran onlarca insan var. O insanların üzüntüsü var ve hala bu insanlara tenezzül edilip de yapımcı ve kanal tarafından yapılmayan bir açıklama var. Ben inşallah her şeyin düzeleceğini düşünüyorum. İnşallah ki aralarında eğer bir sorun varsa bir an önce halletmelerini, yine arkadaş olarak kariyer hayatlarına devam etmelerini diliyorum. Eğer böyle bir şey varsa ki inşallah yoktur. Bunun ailevi sebepler, etkilenişimlerle alakalı olabileceğini de düşünüyorum. Çünkü Barış Baktaş'ın mutlu bir evliliği var. Yağmur Yüksel kendi özel hayatında gayet mutlu ve enerjik. İkisine de olur olmaz yakıştırmalar, hakaretler yapılıyor. Lütfen bunlardan uzak durun. Bu insanlar da kariyerleri peşinde, kendi plan ve programları var. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.